Selam arkadaşlar, ben Mehmet Ali. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Clash Royale oynayacağız derken Clash Royale'le kutu açacağız. Hemencecik başlıyorum. Toplam galiba 6 tane kutumuz var. İlk küçük kutulardan başlamak istiyorum. Bundan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bundan da bir şey çıkmadı. Şunu da açalım bir. Arka yanlış yere girdim. Heh. Bundan da bir şey çıkmadı. Bir tane burada. Dur şunu alalım arkadaşlar. Bir de burada bir şey var. Bundan da bir şey çıkmadı. Sonra bu var. Sizin için bunu açacağım. Ama bir şey çıkmadı. Şimdi son sandığımız. Burada ücretsiz sandığımız var. Büyülü sandık. Açtım. Yes. Bir tane karakter çıktı. Ve balon. Bende var mıymış ya balon? Balon varmış bende. Bir tane karakter çıktı arkadaşlar. İki tane. Bir tane balon. Şu balonu güçlendirelim. Şunları da güçlendireyim. Şurada şey, şuradan bir tane de şey alırız. Aynen. Tamam, bir tane de sandık açalım şuradan. Altın. 10 tane taş verdi bize. Ender Joker kart. Buz golem açıldı. Koçbaşı okçular ve duvar yıkıcıları. Bundan da bir tane karakter çıktı. Bir de şöyle 1600 şey, toplam 3 tane karakter çıktı bildiğime göre. Burada dur, bir de şu ücretsiz ödüllerden belki bir tane karakter çıkabilir destansı, bakalım bir. Yok, Pekka çıktı ya.
Videonun birazcık uzaması için iki tane maç yapacağım ama ilk başta ben bir destemi tekrardan bir yapayım destemi. Destem kötü. Tekrardan düzenleyip geleyim ben. Tamam arkadaşlar, hazırladım destemi. Şöyle size göstereyim. Bir de 400 2400 kupada bir tane destan sandık var. Ben hızlıca maçımızı yapmaya başlayalım. Sesini biraz kısacağım. Fazla ses var. Ve barbarları atsam atsam bir tane. Bu onları alır galiba. Alır inşallah. Almazsa sıkıntıdayız. Tamam, aldık. Ve arkadaşlar birinci kulemizi aldık hızlıca. Bir çılgınlık yapacağım. Galiba alıyoruz ya maçı. Ve çok hızlı bir şekilde alacağız galiba. Evet, çok hızlı alıyoruz maçı. Aldık. İkinci maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci maçımızdayız. Aynı taktiği tekrardan yapsam desem olur mu acaba? Şöyle bir taktik. Çok kolay bir taktikmiş ya. Kolaymış bu. Arkadaşlar kolay taktik. Onu alacak, ben de yavru ejderha atacağım. Onu da bununla işaret edeceğim.
Sonra duvar yıkıcıları atalım. Çok az canı kaldı kulenin. Çok sıkıntı bizim için. Aha, aldım galiba. Galiba aldım. Ha. Aldım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Üçüncü maçımıza geçelim. Ve üçüncü maçımızda yapıyoruz. Sonra video bitiyor. Ama bu oldu mu şimdi? Bücür ya. Tam bir bücür ya. Boss anasını satayım ya. Bunu alırız inşallah ya. Almazsak işimiz garanti diyecektim ya. Üf, adam kocan kalemizi aldı ya. Arkadaşlar galiba bu maçı yenildik. Evet. Deste sıfırlamam lazım. Yok. Desteğim arkadaşlar, ben bir sıfırlayıp geleceğim. Desteği sıfırlayacağım da. Tamam arkadaşlar, değiştirdim. Ve bu dördüncü maçımız olacak çünkü öbür maçı kaybettim maalesef. Yes, adamın kule canı şöyle kamikaze taktiğim var arkadaşlar benim. O adamı önden salıyorum. Sonra bir tane patlatıyorum adama. Hani cadıyı öldürtüyorum.
Ve sonra şöyle. Hayır, almamız lazım bu maçı ya. Alırız. Kolay arkadaşlar. Alırız bunu. Bunu alacağız galiba. İkisi ayrıldı o zaman. Seni şekilde arkadaşlar şu an ne varsa koyuyorum. Allah ne verdiyse artık. Çünkü o maç alınacak arkadaşlar. Yapalım. Hayır. Yavru ejderha. Korumalar. Kötü yere attım. Hayır. Allah, alamadık ya. Neyse. O destansı kutuyu açamadım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Ama kanala abone olmayı unutmayın.